Allah'ınıza kurban sizin.
My Life Pazarlama Grubu öncülüğünde Erzurum Grand Sultan Salonu'nda Gökhan Doğanay, Fatih Yeşilgül ve Ayşe Esenboğa rüzgarı esti. Ünlü sanatçıların bir araya geldiği konsere yaklaşık 300 kişilik Erzurumlu vatandaş katıldı. Sahnede ilk olarak Erzurumlu ses sanatçısı Ayşe Esenboğa yerini aldı. Daha sonra Fatih Yeşilgül sahneye çıkarak hayranlarını mest etti.
Bir fidan olsun toprakta, suyum sen olsan, gurur kalırım gülüm sen.
Güvenlik görevlilerini aşan hayranlar Yeşilgül'e sarılarak fotoğraf çekildi. Fatih Yeşilgül gelen istekler üzerine en güzel eserlerinden İnadına adlı şarkısını söyleyerek birçok hayranını ağlattı. Fatih Yeşilgül hayranları ise sahnede bir an olsun ünlü sanatçıyı yalnız bırakmadı.
Suya da pekmez akıyor, kız nişanlı bakıyor. Erzurum çarşı pazar, Leylim aman.
Gecenin as solisti Gökhan Doğanay için sabırsızlıkla bekleyen hayranları ünlü sanatçının sahneye çıkacağını öğrendikleri anda tezahürat ile sanatçıyı karşıladı.
Sanki başı görür sana esmeri. Uçmak ister sonra çıkacak hanım. De ki sana fazla para verelim. Bacım ya sarsan sarana, yanımda sen olmaymışım. Canım faili meşhur, adım polis telsizimde. İnsaf yok vicdan izimde, yanımda sen olmayınca.
Ünlü ses sanatçısı Gökhan Doğanay sahneye çıkarken güvenlik görevlileri önlemleri iki katına çıkararak sahneye kadar eşlik etti. Ünlü sanatçıya sarılmak isteyen hayranları birbirleriyle yarışırken güvenlik görevlileri ünlü sanatçıyı yalnız bırakmadı.
Gözlerimden akan sevdan, her dakika her saat başı. Gel artık deli sevdam, ışıksız koyma dünyamı.
Talan oldu, talan oldu, evim barkım talan oldu. Sana bağırmaktan sesim düştü.
Beraber. Belki senden üç beş Aslan gibi daha güçlü, daha güçlü.